Melek alkol sınırını aştı. Daha önce alkol tedavisi gören manken ve fotomodel Melek Yargıcı gecede alkolün dozunu kaçırdı. Melek ayakta durmakta zorlanırken yaptığı ilginç açıklamalarla da dikkat çekti.
Efendim nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz. Melek Hanım ayakta durmakta zor çekiyorsunuz herhalde.
Efendim?
Ayakta biraz zor duruyorsunuz herhalde.
Biraz daha zor diyorsun. Hülya Avşar yardım ister, ben yardım istemiyorum. Olur mu?
Olur efendim. İyisiniz değil mi efendim?
Ben her şeyden daha iyiyim.
Dikkat edin, geldik.
Bana hiç kimse yardım etmiyor, ben tekim. Ben tekim.
Efendim dikkat edin, dikkat edin.
İyi akşamlar efendim.
Ben tekim.
Nerede teksiniz efendim?
Ben tekim.
Hangi konuda?
Ben tekim.
Aracınız var mı? Zaman.
Ben tekim. Onlar Gülben Ergenlerle bilmem nelerle yarışırlar, ben tekim.
Dikkat et, merdiven var, merdiven.
Ne hangi konuda teksiniz Melek Hanım?
Ben tekim.
Dikkat edin.
Hangi konuda? Tek, neyin teksiniz ama?
Ben tekim.
Teksiniz de neyin?
Ben tekim. Tasarımlarla, onlarla, bunlarla, mucitlerle olsun, ben tekim.
Aday bile değildiniz gecede.
Aklım çok olsa da, bilmem neyim olsa da hiç kimse beni ilgilendirmez, biliyor musun?
Siz efendim bir aracı ilgilenmiyoruz.
Ha. Kim?
Evet, bir yardımcı olun Fatih.
Ben tekim.
Melek Hanım'a tek
Hangi konuda teksiniz ama? Teksiniz de hangi
Her konuda tekim.
gelmiş herhalde, tek gelmiş, tek gelmiş kendisi.
Melek yargı, Allah bir, bak Allah bir. Bak bakın, bakın çocuklar bakın.
Bakıyorum.
Allah bir. Bak yüzüme bakın. Allah bir.
Ayakta duramıyorsunuz ama.
Allah bir.
Ayakta duramıyorsunuz ama.
Ondan sonra melek yargıcı bir.
Tebe aşağı tebe.
Melekler, ondan sonra da
Bir arkadaşı koluna girdiği Melek Yargıcı'yı taksiye bindirip daha fazla kameralar önünde saç